Allah Allah, kokulara bak kokulara. Ya Hatun, bu kızla sen var ya, yakında beni duba gibi yapacaksınız ha.
Sen de ölçüyü kaçırma canım. Sil süpür diye yapmıyoruz ki bunları.
Tamam tamam. Nasılsın kızım?
İyiyim baba, günaydın.
Günaydın. E hadi. Yiyelim artık.
Yusuf.
Hı. Hı. Unutmadım. Elinize sağlık. Elleriniz dert görmesin inşallah. Oh be. Pazarları iple çekiyorum vallahi ya.
Onu demiyorum Yusuf. Afiyet olsun ama bak Esra'nın sana anlatacakları var.
Anlatacaklarımı. Nedir?
Evet baba, kızmayacaksın ama.
Niye kızım yavrum? Kızılmayacak bir şeyse tabii.
Baba, ben bir iş buldum.
İş mi? Nereden çıktı şimdi bu? Nedir bu Nimet? Sen de çanak mı tutuyorsun bu zıpırlıklara?
Ama bir dinle canım çocuğu.
Baba, bir tekstil atölyesi, büyük, güvenilir bir yer.
Ne düşündün?
Düşündüm de çalışırım biraz.
Hı hı.
Sigortam başlamış olur. Biriktirdiğim parayla sınavdan önce bir iki ay kursa giderim.
Yusuf, biz kıt kanaat geçinirken kursa mursa gönderemiyoruz çocuğu nasılsa.
Baba, izin verirsen denemek istiyorum.
İyi ama geç vakit filan nasıl olacak bu iş?
Saat 5'te çıkacağım baba.
Bir şartla ama. Bu sınavı kazanacaksın, anlaşıldı mı?
Tamam baba, tamam. Hiç merak etme sen, tamam.
Ve Esra, eğer bir laf, bir söz gelirse, bir şey duyar veya görürsen çok ama çok kötü olur, bunu bil.
Tamam baba, merak etme. Ah hala, hoş geldin. Girmez misin içeri?
Ne gireceğim be? Ne işim olur benim senin kokoş ananla? Ne yap böyle surat dört karış? Babanı çağır bana. Hadi hadi. Yusuf!
Geldim, geldim.
Yusuf!
Abla, hoş geldin. Gelsene içeri, biz de kahvaltı ediyorduk.
Bırak şimdi kahvaltıyı filan Yusuf. Az gel bakayım sen hele şöyle gel gel. Gel.
Hayırdır abla?
Aman ne hayrı? Bize hayır kalmış mı ki?
Ne oldu ki?
Sulhi senin de yeğenin ama hiç ilgilenmiyorsun Yusuf.
Nasıl söylersin bunu abla? Kaç işe koyduysam kirişi kırdı serseri. Daha ne yapayım?
Hadi hadi, bilirim ben senin ilgilenmeni. Kılıbık şey ne olacak? Karın bir şey söylese şak diye selam veriyorsun ama.
Abla.
Abla! Ne? Neyse neyse, uğraşamam şimdi o fitne fücurla. Yusuf, şu oğlana bir şey ayarla, tamam mı? Dediklerimi unutma.
Tamam abla, denerim.
Sen ne bakıyorsun oradan öyle be? Anası kılıklı.
Yo, bakmıyorum ki.
Sülalesi bunların böyle. Ne yaparsın? Kuğuculuk paçadan akıyor.
Şaziye abla, evime gelip her şeyi söylüyorsun. Tamam ama kızıma haksızlık etme. O senin yeğenin ve kovucu da değildir. Hiç değildir.
Sen kalmışsın bunların içinde Yusuf, kalmışsın. Allah sonunu hayır etsin. Söylediklerimi unutma.
Tamam abla. Güle güle abla, güle güle.
Kalk hadi kalk. Öğle geçti, ikindi oldu. Başımın belası, kalk. Nereye? Nereye dedim?
Çıkıyorum ben. Arkadaşlarla buluşacağım.
Yine o kopuk takımıyla değil mi? Arkadaşmış. Peh.
Ne yapsaydım anne? Burada kalıp da senin...
Bana...
Neyse.
Geç kalma. Duydun mu? Ay. Ay başımın belası. Ah. Ay. Ay ay. Ay almış. Hepsini almış. Gitmiş, bütün param gitmiş. Kemiklerin çürüsün senin çocuk. Ay. Ay fena oluyorum. Gitti param. Gitti param.
Ne Ne oldu? Esra getirirdi çayları.
O yorgun bugün. İşte ilk günü ya.
Ha, öyle ya. Nasıl geçti bakalım?
İyiydi baba. Yoruluyoruz ama iyi.
Yorulmadan ekmek yok tabii.
Ablan ne anlatıyordu?
Hiç. Sulhi yine işsizmiş de. Niye sordun?
Bak Yusuf, o senin ablan. Tamam. Ama dilinin hiç kemiği yok. Ondan çekiniyorum.
Başlama yine Nimet. Neyini gördün kadının?
Ama
Taktın şu kadına be. Ne yaran var da gocunuyorsun anlamadım gitti.
ne yarası ne gocunması.
Kes! Yeter! Bir de ablam hakkında tek kelime duymak istemiyorum. Bunu da kendine benzettin zaten. Kapısını dahi çalmıyor ablamın. Eğer bu iş meselesinde bir koku çıkarsa yaktım çıranı. Anladın mı? Ya Allah'ım ya. Oğlum senin ismin Aşıfteden beter olmuş. Nedir bu ya? Kime ricacı olduysak aman bizden ırak olsun diyor. Milletin sıtkı sıyrılmış senden. Yaka silkiyor senden be. Bak aklını başına devşir. Yaşın geldi bilmem kaça.
Dayı.
Haksız mıyım lan?
Dayı dedim.
Anneni de mi düşünmüyor?
Ulan! Meraklıysan al kendin bak bacına. Benim de kafamı şişirip durma. Tamam mı?
Sulhi oğlum.
Kes lan! Bir daha görmeyeceğim seni. Anladın mı? Tamam mı? Anladın mı dedim.
Tamam.
Esra.
Hı? Efendim.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ben sevmem böyle şeyleri. Üstelik uygun da olmaz.
Ama lütfen, çok önemli.
Ne konuşacaksın benimle?
Bir yere otursak.
Hayır, kesinlikle olmaz.
O zaman bari otobüs durağına kadar yürüyelim. Anlatırım.
Hemen söyle o halde. Geç kalamam.
Hı hı.
Ay hadi çabuk ol, işim var.
Buyurun.
Ay amma da kazıkçısın yani ha. Bir daha senden alışveriş etmeyeceğim.
Kazık değil, piyasa böyle abla.
Hadi hadi.
Esra, beni umarım doğru anlamışsındır. Ve benim niyetim ciddi. Bunu bilmeni istiyorum.
Ama neyse, iyi akşamlar.
Alo?
Yusuf'u ver bana çabuk.
Yusuf uyuyor şimdi. Ben söylerim neyse.
Aman be, sana ne söyleyeceğim sizin yediğiniz haltı.
Aa, ne haltıymış ayol? Ne diyorsun sen?
Yusuf'u dedim, Yusuf'u. Çağır hadi çabuk.
Yusuf! Yusuf!
Ne var?
Gel de bak şu telefona.
Kimmiş? Alo.
Yusuf.
Evet abla.
E hadi karına söz geçiremiyorsun. Bu kızın yaptıkları ne ha Yusuf? Var mıydı bizim sülalede böyle bir şey ha, var mıydı?
Ne diyorsun abla?
Bugün akşamüstü durağın yakınında kimlerle fingirdeştiğini bir sor bakalım kızına.
Ne? Esra! Esra dedim! Esra!
Ne var, ne
Efendim baba?
Gel buraya.
oluyor?
Gel buraya. Ha? Sana söylemiştim. Seni ikaz etmiştim. Ne kepaze. Bu ne rezillik ha?
Dur Yusuf, ne oluyor?
Gitmeyeceksin işe filan. Üniversiteye de gitmeyeceksin, tamam mı? Bu evden dışarı adım atarsan kemiklerini kırarım senin, defol.
Yusuf, ne oluyor Allah aşkına, ne oluyor?
Kesme! Sen değil misin bunu bu hale getiren? Al işte.
Aman Allah'ım. Esra?
Esra! Esra! Yusuf! Yusuf yetiş! Esra kızım kalk! Esra! Esra! Esra!
Esra?
Esra!
Ne oldu? Esra kızım.
Esra! Esra!
Allah'ım.
Esra! Hastane odasına bile gelmedin Yusuf. Ölebilirdi çocuk. Nedir bu böyle?
O da altı yemeseydi.
Ne haltıymış bu?
Halt işte.
Kim söylemiş? Kim görmüş?
Halası. Şaziye ablam söyledi.
Sen de onun sözüyle. Allah seni bildiği gibi yapsın Yusuf. Ayıp bu, ayıp.
Nimet. Tepeme attırma benim.
İnanamıyorum sana. Onun ne fetbazı olduğunu tüm alem öğrendi. Bir tek sen.
Nimet. Yeter artık.
Asıl sana yeter. Azıcık huzurumuz kalmıştı. Ona da kan doğradı Şaziye Hatun. Sen de...
Yeter be. İleri geri konuşma ablam hakkında. Beğenmiyorsan işte kapı. Defol git.
Ya demek öyle. Peki.
Allah kahretsin.
La lay la lay lay la la lay lay lam. La lay la lay lay lam. Nimet Hanım yengen evden gitmiş.
Ha?
<laughs> Bu yaştan sonra. Ay olacak iş mi ayol? Bavulunu kapıp babasının evinde almış soluğu. <laughs> Peşinde de o fingirdek kızım.
Ne diyorsun sen ya?
Aman be, hay senin yarışına da beygirine de. Öf!
Aylığını aldın mı?
Almadım. Alsam bile bakkal çakkal sırada. Sana koklatamam, hiç kusura bakma.
Sen al da ben nasıl kokluyorum görürsün.
Çaldıklarına say. Yiyip içip yatıyorsun. Ne yapacaksın para?
Bana bak! Zaten her şey üstüme üstüme geliyor. Bir de sen çıkma başıma.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Şimdi de eşkıyalık mı ayol?
Bundan sonra aylığını alır almaz benim avcuma sayacaksın. Yoksa bitiririm.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Aha. Allah kahretsin ya. Öf ya. Öf. Tüh Allah'ım ben seni şimdi yani tam zamanı yani ha. Hoş geldin abla. Buyur geç içeri.
Ne o birader? Harpten çıkmış gibisin.
Yo. Atıştıracaktım da biraz.
Ya. Haber var mı seninkilerden?
Yok. Bilmiyorum.
Aman kardeşim. Hadi Esra çocuk diyelim. Başında kavak yelleri esiyor. Ama o Nimet, koskoca Nimet. Vallahi ayıp, çok ayıp.
Ne olmuş Nimet'e? Ne diyorsun abla?
Aman aman aman, duyduğum bende kalsın. Sonra adım yuva bozana çıkıyor, neme lazım?
Abla. Söyle işte, çatlatma adamı.
Esra'ya ben tel duvak takarım. İstediğime gelin ederim diyormuş. Bir de diyormuş ki, Yusuf'un miadı doldu. Varsın ablası onu everi versin. Ben başımın çaresine bakarım. Canıma minnet diyormuş. Hakaretin bini bir paraymış. Ay Yusuf, yani duydum da valla o kadar içerledim ki. İnsan nasıl bu kadar... Ah, canım sen kendi öz kızına iki çift laf da mı edemeyeceksin canım?
Tamam abla. Tamam. Anlaşıldı.
Söyledim sana Yusuf. Bu nimeti benim gözüm hiç tutmadıydı.
Oh, ellerine sağlık kızım, sağ ol. Vallahi kızım, hani şu tatsızlık da olmasa iyi ki geldiniz diyeceğim.
Ya ne kadar lezzetli bir kahve bu.
Afiyet olsun dede, afiyet olsun.
Haber yok mu Yusuf'tan? Aramadı mı hiç?
Yok baba, o da aramadı, ben de.
Yusuf iyi çocuk aslına bakarsan ama ablası... Fakat ne yapalım kızım? Her sülalede böyle bir numunelik çıkıyor işte.
Öyle baba, öyle.
Nimet, yavrum bunlar birer imtihan. Sana alnının akıyla bu imtihanı vermek yaraşır. Sakın ola kocana kem söz etme, suizanda bulunma. Yarın öbür gün hakikat ayan beyan çıkar ortaya. Bırak o mahcup olsun. Sakın yuvanı sarsacak bir şey yapma sen.
Elbette baba, elbette. Bu da geçer inşallah. Bu da.
Esra'ya ben tel duvak takarım. İstediğime gelin ederim diyormuş. Bir de diyormuş ki Yusuf'un miadı doldu. Varsın ablası onu everiversin. Ben başımın çaresine bakarım. Canıma minnet diyormuş. Hakaretin bini bir paraymış. Ay Yusuf, yani duydum da valla o kadar içerledim ki. İnsan nasıl bu kadar... Canım sen kendi öz kızına iki çift laf da mı edemeyeceksin canım? Söyledim sana Yusuf. Bu nimeti benim gözüm hiç tutmadıydı. Sulhi yapma. Ay!
Bıraksana.
Sulhi yok orada bir şey. Bırak Allah aşkına yapma. Sulhi yok. Yok dedim, anlamıyor musun? Sulhi yeter artık, talan ettin her yeri. Bir şey yok dedim sana. Evde para yok. Allah cezanı versin senin. Şu hale bak. Dur. Sulhi dur. Sulhi yapma.
Hani yoktu ha? Hani yoktu?
Alma onu.
Çekil!
Sulhi. Sulhi ver şu parayı.
Anne!
O Sulhi.
Anne bırak!
O benim kefen param, anlamıyor musun?
Anne bırak! Bırak!
Vermem onu. O benim param.
Hı! Bırak! Şimdi kullan bakalım kefen paranı.
Ah.
Söyledim sana Yusuf. Bu nimeti benim gözüm hiç tutmadıydı.
Yusuf abi, Yusuf abi. Şaziye abla. Hastaneye götürdüler abi. Yusuf abi çok kötü.
Ne diyorsun sen ya?
Aa, Yusuf?
Gelebilir miyim?
Buyur oğlum. Gel, otur şöyle. Hayırdır Yusuf, bir şey mi oldu?
Ablam. Ablam öldü.
Ne? Nasıl olmuş?
Suli. Öz annesini vurmuş. Ablam öldü.
Vah vah vah.
Senden de Esra'dan da helallik istedi son nefesinde. Yalan söylemiş. Haset etmiş. Yuvana kastetmiştim. Affet beni dedi son nefesinde. Beni de affet Nimet. Beni de. Yavrum sen de affet beni. Hepiniz affedin beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.